Hastalığın pençesinde aşk yarası.
Utanmıyorsun değil mi TikTok'ta kanser hastası kadınları dolandırmaya?
Bakıcısına gönül verdi.
Ben dedi Ankara Cumhurbaşkanlığında dedi külliyede çalışıyorum.
Ne iş yapıyormuş?
İstihbarat.
Bir de size bekar olduğunu söyledi öyle mi?
Evet. Siz kimsiniz dedim. Eşiyim dedi. Siz kimsiniz dedi. Ben de eşiyim dedim ben de.
Evinden ve elindekinden oldu.
Benim evimi bana yeni ev alacağız diye sattırdı. Parasını aldı. Kaçtı gitti.
İddiaları kabullenen sevgili.
Ben evimi istiyorum Yaşar. 3 senedir nerede kalıyorum sen bunun farkında mısın?
Biliyorum. Ben sana evini vereceğim, tamam mı? Evinin parasını da vereceğim. Ben kendisine burada üstüne de tapu da yaparım.
Ben Mehmet'i o zaman sizin yanınıza göndereyim.
Tamam, Mehmet... Telefonumu vereyim.
Çok işim var, şu an adliyedeyim. Ben sizi arayacağım dedi. Burada bulursam alıp götüreceğim Gaziantep Tapu Müdürlüğü'ne.
Sevgilisi Ayten Akyol'a verdiği sözü tutacak mı? Az sonra Müge Anlı'da. Kayıp iki çocuk babası.
Kardeşim ne telefonlarına, ne sinyallerine, ne bir mobese kamerana hiçbir yere yakalanmadı.
Ne yazık ki İsmail Demir'le ilgili de hani şurada falan diye bir telefon alamadık.
Kayboldu. Uçtu. Çocuk uçtu. Hiçbir yerde yok.
Beni aradı, bir emanetim gelecek. Ben ne olduğunu bilmiyordum. Aldım geldim.
Sevgili ve arkadaş yüzleşmesi.
Bir altından bahsetmiş.
Nereden bulmuş o altınları?
Seni ilgilendirmez, sana ne demiş.
İsmail'in bir kuruşu yok abla, yalan söylüyorlar. İsmail'i çıkartsınlar ya.
Ayşegül'de olduğunu düşünüyor, onun yanında gittiğini düşünüyor.
Vesileyle bizim anlaşamadığımız bir gerçek.
Karşılıklı suçlamalar.
Şimdi bize bazı mesajlar da gösterdi.
Bu mesajlar ayarlanmış ve tasarlanmış olabilir. Sadece müzik dinleyip eğleniyorduk, başka da bir şey yapmıyorduk.
Ayşe Vesile kimse, hamdullahsa kimse çıkartın ya, artık kardeşimi çıkartın. Ölüsünü istiyoruz, dirisini istiyoruz.
İsmail Demir öldürüldü mü? Az sonra Müge Anlı'da. Hastalığının pençesinde bakıcısına aşık olan 56 yaşındaki Ayten Akyol, ikinci baharını yaşayacağını düşünürken evinden ve parasından oldu.
Dedim ki hani ben yalnızım, sonuçta o da yalnız. Birlikte yaşar gideriz diye düşündüm. Bir tane evim vardı, başımı sokabileceğim, ben ondan da oldum.
Ayten Akyol hedefindeki sevgilisinin türlü oyunlarla kalbini çaldığını anlatıyordu.
Yaşar beni evlilik vaadiyle kandırdı. Benim evimi bana yeni ev alacağız diye sattırdı, parasını aldı, kaçtı gitti. <laughs>
2021 yılında sattığı 70 metrekare 1+1 evinin parası olan 150 bin TL ki evin şu an değeri 3 milyon liraymış. Hesabındaki 6 bin lira, 15 bin lira ve 9 bin liralık iki kredi olmak üzere toplamda 24 bin lira, 23 gram ağırlığında tuğralı zincir kolyeyi şu anki değeri yaklaşık 60 bin lira bu aşk uğruna kaptırdığını iddia ediyor ve Paralarını, özellikle de evini geri istiyor. Bir de size bekar olduğunu söyledi, öyle mi?
Evet, ben dedi Ankara Cumhurbaşkanlığında dedi külliyede çalışıyorum.
<laughs> Ne iş yapıyormuş?
İstihbarat, pazara falan gittiğimiz zaman ikinci el eşyalardan askeri kıyafet alıyordu. Onları giyip Cumhurbaşkanlığı amblemini resim olarak bastırıyordu. Onları giyip WhatsApp durumu yapıyordu, TikTok'larda paylaşıyordu.
Hayda. Ama sen biliyorsun en azından onun o kıyafeti alıp giydiğini, hani adamın hala niye istihbaratçı olduğuna inanıyorsun Ayten ablacığım?
Bilmiyorum Müge Hanım. Peki dedim senin silahın nerede?
He.
Ben dedi karakola bırakıyorum.
Ayten Akyol'un iddialarının odağındaki sevgilisi canlı yayınımızdaydı. İddiaları kabul etti. Sevgilisine evini geri verme sözü verdi.
Ben onu buraya getirmeye çalışıyorum. Biletini kestirmeye çalışıyorum.
Orası neresi? Nereye getirmeye çalışıyorsun?
Gaziantep'e.
Ben evimi istiyorum Yaşar. 3 senedir nerede kalıyorum sen bunun farkında mısın?
Tamam. Biliyorum.
Yazın hava sıcak diye çapanın bahçesinde bile yatan bir insanım. Ben Beşiktaş'ta parkta yatan bir insanım.
Ben sana evini vereceğim, tamam mı? Evinin parasını da vereceğim.
Nereden almayı düşünüyorsunuz evi?
Kendisine ben miktarını gönderirim. Kendisi nereden alıyorsa alsın. Bu saatten sonra da benim için bitmiştir.
Tamam. Kaç lira göndereceksiniz?
Kendisi telefonda beni arar söyler.
Yok yok, şimdi hazır buraya gelmişken işte öğrenelim biz de yani. Çorlu'da evler ne kadar bilmiyorum. Sizin ne kadar?
3 sene önce 150 milyon olan ev şu an 3 trilyon.
Tamam, 3 milyon. Yani ne kadar para göndereceksiniz?
Ben kendisine burada üstüne de şey yaparım. Tapu da yaparım.
Sizin üzerinizde eviniz var mı Gaziantep'te?
Var, şeyim var. Arazi var.
Tamam, kaç lira eder o arazi?
2 eder ya.
Peki madem o 2 ediyordu da kadının niye evini sattınız? Onu satıp işe girseydiniz ya.
Ondan biz bir iş yaptık, o batırdı. Doğruları söylüyor.
Ha, Ayten Hanım batırdı işi.
Oraya da çıkıp oraya
Ne işi yapmışım Allah aşkına? Utanmıyorsun değil mi TikTok'ta kanser hastası kadınları dolandırmaya? Daha 5 gün önce hesabına Almanya'dan para geldi.
Ben senden konuşmuyorum ya.
He.
Bana bir mühlet verir. O mühletten sonra tamam mı?
Yok yok, müddet vermeye gerek yok. Bizim Gaziantep'te A Haber'in çok sevdiğim bir muhabir arkadaşımız var. Mehmet geç geldi mi? Tamam, ben Mehmet'i o zaman sizin yanınıza göndereyim.
Tamam, telefonumu vereyim.
Mehmet...
Siz o arkadaşı bana yönlendirin efendim.
Tamam, siz de bugün tapuya gidin o zaman.
Tamam.
Yalan söylüyor Müge Hanım, yalan konuşuyor.
Ayten Akyol'un iddiaları üzerine harekete geçeceğini söyleyen sevgilisi verdiği sözü geciktirdi.
Müge Hanım iyi yayınlar. Biz aslında yayını takip ediyorduk o esnada. İsmimizi duyunca kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ ile birlikte adliyeye koşup geldik. Tabii adliyede Yaşar Bakır'a ulaşamadım. Ben kendisini telefonla da aradım. Çok işim var, şu an adliyedeyim. Ben sizi arayacağım dedi. Aslında şu anda öğle vakti ancak dışarıda olması gerekiyordu veya araması gerekiyordu bizi. Yine aramadı. Biz kendisini tekrar aradığımızda telefonu bir müddet kapalıydı. Ardından tekrar telefonu açıldı. Bu kez de aradığımızda telefonu açmadığını ifade edelim. Eğer ben Yaşar Bakır'ı burada bulursam alıp götüreceğim Gaziantep Tapu Müdürlüğü'ne. Kolundan tutup götüreceğiz biz de. Bekliyoruz şu anda Yaşar Bakır'ın bizi aramasını.
Tamam Mehmetciğim, çok teşekkür ediyorum.
Peki sevgilisine evini geri verecek miydi?
İkinci baharını yaşamak isterken evinden ve birikiminden olan Ayten Akyol'un iddiaların odağındaki sevgilisi aldığı evi geri vereceğini söyledi ancak sonrasında sözünde durmadı ve izini kaybettirdi.
Siz evli misiniz, bekar mısınız?
Ayrıyım ben efendim. Var.
Siz resmi nikahlı evli misiniz?
Ben resmi nikahlı mahkemedeyim efendim ayrılmak için.
Evlisiniz yani.
Evet, yani daha boşanmadım.
Ben evimi istiyorum Yaşar.
Ben sana evini vereceğim. Evinin parasını da vereceğim.
Nereden almayı düşünüyorsunuz evi? Sizin üzerinizde eviniz var mı Gaziantep'te?
Var, şeyim var. Arazim var.
Tamam, kaç lira eder o arazi?
2 eder ya.
Bizim Gaziantep'te A Haber'in çok sevdiğim bir muhabir arkadaşımız var.
Siz o arkadaşı bana yönlendirin efendim.
Tamam, siz de bugün tapuya gidin o zaman.
Tamam.
Müge Hanım iyi yayınlar. Biz aslında yayını takip ediyorduk o esnada. İsmimizi duyunca adliyeye koşup geldik. Eğer burada bulursam alıp götüreceğim Gaziantep Tapu Müdürlüğü'ne. Bekliyoruz şu anda bizi aramasını.
Yayınımızın ardından telefonlarımızda çıkmayan ismin yaşadığı ve Yaşar Hoca olarak tanındığı mahalledeydik. Yanımızdaki kişi ise Ayten Akyol'un sevgilisinin boşanma aşamasında olduğunu söylediği eşi Hatice Hanım'dı.
Patron olarak tanıştırmıştı beni.
Ayten Hanım'ı patronu olarak mı tanıştı?
Onun patronum dedi. Onun Evet, evet.
Mahallede Yaşar Hoca olarak diyor adlandırıyorlar.
Dua falan okuyordu. Kolye falan getirtiyordu. Ankara'dan, Bağdat'tan getirtiyorum derdi bize. Yani.
Bunların şifa verdiğini mi söylüyor?
Evet, onlar da inanıyordu.
Canlı yayında ben adliyedeyim, mahkemem var dedi. Mahkemesi var mıydı?
Bildiğim kadarından yok. Sabahleyin biz kalkmadan telefonda konuşa konuşa gitti daha o gidiş.
Bir daha da gelmedi geri.
Bir daha da gelmedi.
Eşimle boşanma aşamasındayım dedi.
Yalan, o da yalan.
Herhangi bir boşanma davası yok.
Yok. Şimdi bundan sonra ben boşayacağım kendini. Derdini çektim ben 25 sene. Daha derdini mi çekeceğim? Neler yaşamadık. Doğru dürüst çalışma yoktu. Babası yardım etti, bizimkiler yardım etti. Öyle öyle bu zamana kadar geldik. Cezaevinden çıktı zaten daha bir ay iki ay olmadı.
Neden girdi cezaevine?
Hiç bilmiyorum neden girdiğini. Söylemez zaten bana hiç.
Hatice Hanım'ın anlattığına göre iddiaların odağındaki eşinin öne sürdüğü gibi 2 milyon lira değerinde bir arazisi de yoktu.
2 milyonluk tarlam var dedi.
Yalan, o da yalan.
Hiçbir mal varlığı yok.
Yo yo yo. Babası kiracıydı, ne mal varlığı olur. Bankada param var diyor. Gözümden bir sefer gördüm. Atı kendinin başkasının ona da bilmiyorum.
Ne kadar gördünüz?
Bir trilyonu geçikti. Hesabında gösterdi bana o kadar param var ama üstünde bir şey var çekemiyorum dedi. Devamlı yalan söylediği için inanmıyorum. Onu göstermese ona da inanmazdım. Yalancı. Onun bir Allah dediğine inanırım ben.
Eşinin şaka olarak söylediğini düşündüğü sözlerin gerçek olduğunu öğrenmesinin üzüntüsünü yaşıyordu Hatice Hanım.
Daha önce aldatmış mıydı?
Bilmiyorum. Gece 2'lere 3'lere kadar telefon elinde TikTok'larda gezerdi. Hiç bura gelmez. Yemeğini yer arka odaya giderdi. Bana sürekli şaka maçlı söylerdi de ben inanmazdım. Benim imam nikahlı karım var. Ben evleneceğim, ben gideceğim diye söylerdi. Ben de he he derdim. Demek ki gerçek söyledikleri. Yıkıldım.
Hatice Hanım ve dolandırıcı olduğu iddia edilen eşinin yaşadıkları evi de görüntüledik.
Burası Yaşar Bakır'ın evi. İki göz odalı evde kalıyor. Eşiyle çocukları bu odada kalırken Yaşar Bakır engelli çocuğunun sesinden kaçarak işte bu odaya geliyor ve burada eşinin iddiasına göre sosyal medyadan yayınlar yapıyor.
Ayten Akyol'u evinden eden sevgilisini tanıyan bir izleyicimiz bize ulaştı. İddiası dolandırıcı olduğu söylenen Ayten Akyol'un sevgilisinin geçimini inanç sömürücülüğüyle sağladığı yönündeydi.
Yaşar aslında babası rahmetli hocaydı. Kendisi ondan el aldığını bildirerek türlü şeylerle geçimini sağlıyordu.
Üfürükçülük mü yapıyordu?
Evet, 100 liralık 200 liralık kolyeleri alıp ben okudum gibisine daha yüksek meblağlara veriyordu. İnsanlara şifa dağıtıyorum bahanesiyle bir şekilde kandırıyordu. Hatta ünlü kişilerle oturup kalktığını belirtiyor. Hani biz böyle insanlarız, şöyle insanlarız diye umut bağlatmaya çalışıyor. Ben şu insana şu kadar şifa oldum. Evine yapılmıştı, onu çözdüm, onu bozdum. Bu insanın şununu çalmışlardı, onu buldum. Bunlarla insanları kandırır. Biz de hani kendisini yakından bildiğimiz için tabiri caizse sen anlat yalanı biz severiz dinlemeyi gibisine. Kendisi anlatırdı, biz dinlerdik.
İddia o ki Ayten Akyol'un sevgilisi hem oğlunun engelli maaşıyla hayatını idame ettiriyor hem de kendisinin hasta olduğunu söyleyerek yardım topluyordu.
Yaşar aslında geçimini en büyük oğlu onun maaşıyla sağlıyor.
Engelli bir oğlunun maaşı vardı. O maaşı da mı alıyordu?
Evet, çok perişanlardı, evsizlerdi. Bildiğim kadarıyla kayınbabası bunlara ev aldı zamanında. Orada kalıyorlar. Hatta bir ara böbrek hastasıyım diyerek sokağında oturan insanlar kendisine yardımda bulundular.
Peki acaba Ayten Akyol'un iddialarının odağındaki sevgilisi yayınımızda öne sürüldüğü gibi eşinden boşanma aşamasında mıydı?
Ayten Hanım'a bekarım diye bildirmiş. Fakat bunun 3 çocuğu hanımı beraber yaşıyorlar.
Ayrılma, boşanma gibi bir durum yok o zaman.
Hayır, öyle bir şey duymadım. Bazen ortadan kayboluyordu, gidiyordu. 4 ay 5 ay ortalıkta yoktu. Sonradan geri geliyordu. Tekrar gidiyordu. Hani biz bu aralarda ne yaptığını bilmiyorduk. Canlı yayında öğrenmiş olduk ne yaptığını. Bu kadarını beklemiyorduk.
Şu an nerededir? Mesela bize adliyedeyim dedi. Bizi oraya çağırdı. 6 saat biz adliyede bekledik. Aradık. İşim bitince arayacağım dedi. Çıkmadı dışarıya, aramadı da. Şimdi telefonlarımıza cevap vermiyor.
Haksız bir insan her zaman kaçar. Suçlu olan bir insan her zaman kaçar.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.